Orijinal yayınları, orijinal yayınları, orijinal yayınları ne güzel sorular varmış ya. Yandaki zaman makinesinin A, B, C bölmelerinde zaman yolculuğuna çıkacak yaşları sırasıyla A, B, C olan 3 arkadaşla ilgili. Vay, fizikçiler bulamamış ama matematikçiler nihayet zaman makinesini bulmuş. Bizde nasıl davrandılar? Peki. A bölmesinde yapılan her bir yıllık yolculukta kişinin yaşı B kadar küçülüyor. Gençleştik. B bölmesinde yapılan her bir yolculukta kişinin yaşı C kadar küçülüyor. C bölmesinde yapılan her bir yıllık yolculukta da kişinin yaşı A kadar azalmaktadır. Bu makinelerden A ile 3 yıl, B ile 4 yıl ve C ile de 5 yıl yolculuk yapılınca bu üç arkadaşın yaşları eşit olamaktadır. Olamaktadır çocuklar. A, B, C, D toplamı kaç olabilir? Olabilir soru kök geliyorsa bir şekilde bir denklem bulacağız. İşte elemi falan yapacağız herhalde. Şimdi A, B, C Time Machine'a gittik. Ne yaptı? Bundaki adam A yaşında, bundaki adam B yaşında, bundaki adam da C yaşında. A bölmesinde 3 yıl yolculuk yaptık. 3 yıl. B bölmesinde 4 yıl. C bölmesinde de 5 yıl. Her bir yılda birinci bölmede B kadar yaşı azaldığına göre 3 yılın sonunda A eksi 3B yaşına geldi. B bölmesinde C kadar azaldığına göre 4 yılın sonunda B eksi 4C yaşına geldi. C bölmesinde de A kadar azaldığına göre 5 yılın sonunda C eksi 5A kadar azaldı ve 3'ün yaşı birbirine eşit oldu. Evet, yaşlarının toplamı yani A artı B artı C nicedir diyor. Şimdi bir şekilde burada 3 tane bilinmeyen var. Burada da <laughs> saçma sapan ikili ikili eşitlikler var. En azından birini yok etmeye çalışayım ki ikili olarak olayı yardırayım. Mesela neyi çekebilirim buradan? A. A'yı güzel çekerim gibi geliyor. Şuradan bir A'yı çekelim. A eşittir. <clears throat> B'yi bu tarafa attım. 4B eksi 4C yaptı. Güzel. Peki buradan da A'yı çekelim. 5A'yı bu tarafa atayım. Pozitif oldu. Bunları da bu tarafa atayım. C'nin yanına eksi 4C geldi. 5C yaptın, yanına da eksi B geldi. Şöyle burada bir A'dan kurtulmak istiyorum. Taraf tarafa oranladım. A'lar gitti. Bunu 5 ile çarpıyorum. 5 kere 4 20B. Eksi 5 kere 4C 20C eşittir 5C eksi B. But, but 21B eşittir 20C. Tamam. En azından buradan bir denklem kurdum. Yani B yerine pardon 25. Evet, özür dilerim, 20C değil. 20C'yi attık o tarafa, 25C.
B'ye 25K derim. C'ye de 21K derim. B artı C. Şimdi A'yı zaten ben bulmuştum. 4B eksi 4C eşitti. Artı B artı C. Bunu soruyor bana. Hmm, şuradan ne yaptı? 4 bir daha 5 tane B eksi 3C soru işareti demiş oldu. B gördüğüm yere 25K. C gördüğüm yere de 21K yazayım. 5 kere 25 125K eksi 63K. Ne yaptı? 63 62. 62K yaptı. Evet. Şimdi 62'nin katı olan bir şey arayacağım. <laughs> 62'nin katı 62. Evet. Cevap Bursa'ymış. Bunlar 62'nin katı değil. <clears throat> Peki K neden tam sayı aldınız hocam? K atıyorum 0,25'tir de bir şeyle çarpıp 56'da belki bu bulabiliriz diyebilirsiniz. <clears throat> Bunlar yaş. Yaş olduğu için B yaşı 25'in katıysa K örneğin 1,75 olamaz. Tam sayılar olacak. 1, 2, 3, 4, 5 gibi tam sayılar olacak ki yaşlar da tam sayı olabilsin. O sebeple.